Kadınsa işveren destek bizden. Kayıtlı kadın istihdamının desteklenmesi kısa adıyla WOMEN-UP projesinin açılış konferansı Ankara'da gerçekleştirildi.
Projenin de hedefi e, öncelikle e, kadın girişimcileri ve kadın girişimcilerinden de e, büyük ölçekli işletmeler değil, çalışan sayısı dokuzu geçmeyecek küçük işletmeler.
Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından ortaklaşa finanse edilen ve Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yürütülmekte olan projenin tanıtım programına S G K Başkan Yardımcısı Lütfi Aydin, Sigorta Primleri Genel Müdürü, aynı zamanda Proje Kıdemli Operasyon Yöneticisi Savaş Alıç, Strateji Geliştirme Başkanı Eşref Başkan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Avrupa Birliği Mali Yardımlar Dairesi Başkanı Süreyya Erkan, Dışişleri Bakanlığı Avrupa Birliği Başkanlığı Mali İşbirliği ve Proje Uygulama Genel Müdürü Bülent Özcan ve A B Türkiye Delegasyonu birinci Müsteşarı Angel Gutierrez Hidalgo'nun yanı sıra üst düzey yöneticiler, kamu kurum ve kuruluşlarından temsilciler, işverenler ve sivil toplum kuruluşları katıldı.
Türk kadınlarının her alanda olduğu gibi çalışma hayatında da etkinliklerini artırmak için çalışmalar yürütüyoruz. Bakanlık olarak kadınlarımızın iş gücüne katılımı ve istihdamına ilişkin hedefleri ve ana politikaları Ulusal İstihdam Stratejisi çerçevesinde yürütüyoruz.
Toplam otuz iki ay sürecek, yedi ilde uygulanacak ve dört bin kadına destek verilecek olan proje kapsamında kadın girişimcilere ait küçük ölçekli ve genç işletmelerde kadın istihdamının desteklenmesi amaçlanıyor.
Özellikle son yıllarda ülkemizdeki kadın istihdamında bir hayli artışın olduğu bilinmektedir. Bu artışı dünya standartlarının üstüne çıkarmak hedefimizdir.
Katılımın yüksek olduğu konferans, projenin tanıtımının ardından Aydın Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı, aynı zamanda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu üyesi Esen Türker'in başarı hikayesiyle son buldu.